Bak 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 kaşara bak. Sokak lezzetleri serimizde bugün bölgenin en büyük pazarı olan Salı Pazarı'na geldik. Derya'nın yerine geldik. Burada mükemmel bir gözleme yiyeceğiz. Ama şöyle söyleyeyim size, çoğu yerde bulamazsınız bu gözlemeyi. Kıymalı kaşarlı tercih ettik ama birçok seçeneği var gözlemenin. Özellikle vejetaryenler için mantarlı gözleme yapılıyor. Otlu peynirli bölgenin en çok tercih edilen patatesli, kıymalı, kaşarlı birçok seçenek var. Ayrıca bazlama tostu var ve sigara böreği ve patates kızartması da burada mevcut. Kader anına geldik. En sevdiğim an geldi. Kıymalı gözlememiz şöyle kaşarlı. Baksana şuna. Elim yandı. Felaket. Açık ayran istiyorum ben burada çoğunlukla. Böyle yerlerde elle yiyeceksin abi. Bak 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 kaşara bak. Ecem. Ecem sen izliyorsun ama. Bak. Ayran süzme yoğurtla yapılıyor. Mükemmel. <laughs> Börek yetmedi. Şimdi bir porsiyon sigara böreği söyledim. Ama bu sigara böreği ev yapımı. Derya kendisi yapıyor bunları turşularla birlikte. İstersen.
Merhabalar. Hepsi ev yapımıdır. Hazır hiçbir ürün kullanmıyoruz. Hepsi ev ürünümüz. Kendi imalat.